Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri. Evet, yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Galatasaray'ın gündemini ve transferdeki son gelişmeleri sizlere aktarmak istiyorum. Ee, önemli gelişmeler var. Bunları tek tek aktaracağım. Ee, izlerken de beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız da beni mutlu etmiş olursunuz. elli iki bin abone barajını da sayenizde aşmış olduk. Şimdi e, öncelikle Haber bin dokuz yüz beşi izlerken Haber bin dokuz yüz beşe ve bana inanan tüm dostlara teşekkür ederim. E, verdiğimiz haberler yavaş yavaş e, basında ses getirmeye devam ediyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki niye Twitter'da, Instagram'da paylaşım yapmıyorsun? E, ben genelde YouTube'a ağırlık veren bir insanım arkadaşlar. Hani YouTube'da bazen e, söylediğim çoğu şeyi Twitter'da paylaşmıyorum. E, çünkü benim için hani YouTube öncelikli geliyor. E, bunu söyleyelim. E, YouTube'dan da takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Öncelikle e, sol bekle başlayalım. Sol bek konusunda, e, Angelino konusunda dün sizlere bir detaylı bilgi vermiştim. Bir kez daha vereyim isterseniz. Belki ilk defa izleyenler varsa eğer. E, Angelino konusunda şöyle, Galatasaray ile Leipzig görüşmesinde Leipzig Galatasaray'a Angelino'nun zorunlu satın alma opsiyonunu kaldırmak istediğini de iletti. E, böyle bir anlaşmayla gidebiliriz dedi. İsterseniz oynatın, isterseniz oynatmayın. E, biz bu altı milyon euroluk satın alma bo-, bon-, bonusunun daha doğrusu maddesini, pardon konuşamadım. Bu maddeyi isterseniz kaldırabiliriz diye talepte bulundu Leipzig. İki kulüp arasındaki görüşmeler devam ediyor ama hani Angelino artık yüzde yüz gidecek demek doğru olur. O bölgeye Galatasaray'ın düşündüğü bazı isimler var ama sizlere yaklaşık on gündür e, buradan e, dile getirdiğim bir isim vardı. Bundan bir tanesi de Galatasaray'ın Başakşehir'e gönderdiği Leo dubois. Leo dubois konusunda ısrarla üstünde durmuştum. E, bu konuda yaklaşık on gündür bunu ısrarla söylüyorum. E, ama tweet atmadığım için bazı arkadaşlar bana kızıyor. Niye tweet'ten atmadın, Twitter'dan paylaşmadın bunu veya Instagram'dan paylaşmadın bunu. Dediğim gibi hani YouTube'da daha çok ağırlık veriyorum. Ben YouTube'da e, yaklaşık on gündür Leo Dubois'ın Galatasaray'ın sol bek alternatifi olduğunu söylüyorum. Bugün de e, basına düşmeye başladı. Basında ciddi anlamda Leo dubois konuşulmaya başlandı. Tabii bunu farklı yorumlamak lazım. İki açıdan bakmak lazım. Birincisi maddi açıdan mı acaba problemler var diye düşünenler var. Elbette ki yani Galatasaray veya Fenerbahçe veya Beşiktaş fark etmez. Şu anda hiçbir Türk kulübü yüksek bonservis bedeliyle transfer yapmak istemiyor. Çünkü sezon sonu yabancı kuralı kalkacak mı kalkmayacak mı net değil. Hani kalkacağı konusunda bir E, ipucu verildi ama hani yüzde yüz net olmadığı için e, kulüpler de temkinli davranmak istiyor. E, Leo Dubois için ben şunu söylemiştim. Galatasaray hem sağ bek hem de sol bek alternatif olarak Leo Dubois'u kullanabilir. Bakın şu anda Leo Dubois'a gitsen sol bekte oynatabilirsin. Kazımcan senin yedeğin. Yeri geldim oraya Barış'ı bile koyup oynatabiliyorsun. Yani baktığımız e, kadarıyla, yani bu kadroya baktığımız zaman e, Leo Dubois hem sağ bekte hem de sol bekte bu takıma katkı verecektir. Elbette ki sol bek e, adayları var. Spinazzola yine e, Okan Buruk'un çok istediği bir futbolcu. Buna ek olarak da e, Loko'yu ekleyebiliriz. E, Loko da yine Okan Buruk'un istediği ilk üç sol bekten bir tanesi. Tabi orada bir bonservis problemi var. Anlaşılmadı. Spinazzola'da henüz maaş konusunda anlaşma sağlanamadı. Bundan dolayı Galatasaray fazla beklememek adına e, Leo Dubois'a ibreyi e, çevirmişti zaten. Biraz daha bu Leo Dubois'un üzerine gittiğini söyleyebiliriz bu transferde. E, geçiyorum diğer konuya. Şimdi orta saha konusunda Galatasaray'ın iki tane takviye yapacağını söylemiştim. E, ama Berkan Kutlu olacağını hiçbirimiz sitelerde tahmin etmemiştir. Keza ben hani Berkan Kutlu ismini duyunca şaşırdım. Ee, neden şaşırdın diye soranlar var. Evet, tabii ki Berkan Kutlu'nun temposu yüksek, koşuyor, mücadele ediyor, rakip takımı yıpratıyor. Ee, ama şimdi sadece bununla olacak bir iş değil. Ha, alırsın yetmiş beşte veya yetmişte. Hani bir Bayern Münih karşısında mesela olsaydı diye düşünüyorsun. Koşar, mücadele eder ama oyun bilgisi, pozisyon bilgisi çok iyi değil zaten Berkan'ın. Bundan dolayı çok eleştirildi. Geriden oyun kurma konusunda iyi değil. Çevre kontrolü iyi değil. Ofansif anlamda katkısı yok. Sadece pres yapan ve e, rakibi yoran bir futbolcu. Elbette ki orta sahaya dinamizm getiren bir futbolcu. E, Galatasaray e, Berkan Kutlu'yu Cenova'dan geri çağırdı. E, Galatasaray'da herhalde ilk imza atacak futbolcu şu an Berkan Kutlu gibi gözüküyor. Ama hani Berkan Kutlu'ya gerek var mıydı? O zaman niye gönderdin diye soruyorum. Yani gerek var mıydı yok muydu sorusunu cevaplamaktansa niye gönderdin kardeşim bu adamı o zaman? Hani altı aylığına niye gönderdin? Şimdi arkadaşlar diyor ki ya Torreira'nın alternatifi. Yani Berkan Kutlu Torreira'nın alternatifi olamaz arkadaşlar. Olamaz. Yani madem hani bir alternatif arıyorsan bak Ndombele'ye koydun oraya. Ben, tamam bir, belki bir Berkan kadar temposu yok ama Berkan'dan daha iyi oyun görüşü var. Mesela bir Eyüp Aydın'ı biz bu adama, ya bu çocuğa daha doğrusu yatırım yaptık. Yani bu yatırımın karşılığını almak için oynatman lazım. Oynatmadan kazanamazsın. Ya bakın Fenerbahçe Arda Güler'i çıkardı. Keza Beşiktaş genç oyunculara şans vermeye devam ediyor. Trabzonspor yani Yusuf Yazıcı, Abdülkadir Ömür, e, Uğurcan Çakır gibi sürekli sürekli altyapıdan bazı isimler çıkartıyor. Yani bizim de mesela Eyüp Aydın'ı almışsın altı numara bölgesinde oynat. Yani Torreira'nın yokluğuna riskini al. En azından doksanda değildi mesela altmış beşte altmışta sok oyna. O oyun temposunu kazansın. Yani Ber- Eyüp Aydın'ın Berkan Kutlu'dan farkı ne diye tırnak içerisine aldığın zaman herhalde Berkan Kutlu'nun temposu. Çünkü Eyüp Aydın'ın temposunu görmedim ben daha. Berkan daha iyi tempoda dersin. E, Eyüp Aydın kalitesi daha iyi. Kumaşı daha iyi.
Yani hani gerek var mıydı? Şimdi ben bunu deyince bana diyorlar ki ya sen Okan Buruk'u eleştiriyorsun, hiçbir şey beğenmiyorsun diye. Beğenmemek değil. Ya Berkan Kutlu çok şey katmayacak bu takıma. Galatasaray'ın asıl hedefi orta sahadaki üretkenlik anlamında takıma katkı verebilecek bir orta saha istiyor Galatasaray. sekiz buçuk on gibi düşünün bunu. Hani bir mesela bir Belhanda gibi düşünün. Hem sekiz hem on oynayabilen. Böyle bir hani on numara adı altında da yeri geldi mi sekiz numara oynayabilen bir futbolcu istiyor Galatasaray. Ama üretkenlik anlamında. Böyle isimler de var Galatasaray'ın gündeminde. Ha. Şimdi e, bakıyoruz Galatasaray'ın orta saha gündeminde birçok futbolcu var ama şu an basında ismi geçen futbolcular dışında bir isim daha var gündemde. Şimdi mesela onyedika evet gündemde, e, Soler yazılıyor ama ben onu teyit ettiremedim, bunu söyleyeyim açık ve net bir şekilde. Salih Özcan keza orta saha için yine konuşulan, e, görüşme halinde olan bir futbolcu. E, jorginho yine Galatasaray'ın gündeminde olan bir diğer futbolcu. Bir ara Galatasaray yine Ocak başında bir Rabiot'la görüşüp bir fiyat soruşturması yaptı. Ama burada önemli olan Galatasaray'ın orta sahaya alacağı o üretken futbolcu. Bu da tabii ki yabancı bir futbolcu olacak. E, buna ek olarak da e, Zaha için kalacak demiştim. Hani Zaha yüzde yüz kalacak diye ısrarla üstüne basmama rağmen e, bugün yine Zaha kalıyor veya e, gitmeyecek tarzı haberler çıktı. Zaha'nın gitmeyeceğini zaten günler öncesinden sizlere aktarmıştım. E, Hakim Ziyech konusunda şunu söyleyelim. Hakim Ziyech ile ilgili e, ilgiler, teklifler var. Ziyech'in gitme durumu olursa ki e, gitme ihtimali var. E, bugün menajere bir açıklama yaptı. İşte gitmeyecek, e, kalacak tarzı bir açıklama yaptı ama bu transfer döneminde belli olmaz. E, Galatasaray Ziyech'in gitme ihtimaline karşı Zaniolo'yu da geri çağırabilir. Yani böyle bir yuvaya dönüş. Zaniolo, Dubois, Berkan Kutlu böyle bir geri dönüş e, görebiliriz. E, Berkan Kutlu döndü artık. E, Leo Dubois için de artık Galatasaray'da söz. E, Zaniolo için de görüşmeler oldu. Onu da söyleyelim. E, ve Sivasspor deplasmanında Galatasaray'ı da kritik bir maç bekliyor. Sivasspor maçına Zorbay Küçük atandı biliyorsunuz. E, operasyon e, yine olacak soğuk bir havada. E, inanılmaz soğuk bir havada ve saat beşte başlayacak maçı Zorbay Küçük yönetecek. E, Allah yardımcısı olsun Galatasaray'ın. E, hakem, saha, zemin, tribünler, artık her şey Galatasaray'ın aleyhinde. E, umarım, çünkü ya şöyle bir şey var, Galatasaray bu tarz zeminlerde de hani e, sakatlanma olmaması adına da e, tempolu, tempoyu çok yükseltmeden belki yani biraz daha temkinli diyelim biz ona. Temkinli oynayacaktır. Bu da skor anlamında sıkıntı yaratabilir. Bekleyip göreceğiz. E, bugünlük bilgiler bu kadar arkadaşlar. Yarın canlı yayın olacak. Yarın akşamki canlı yayında sizlere yine son gelişmeleri, son bilgileri aktaracağım sevgili arkadaşlar. Ee, çıkmadan önce abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Beğenmeyi unutmazsanız da ayrıca çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.
Golvar sundu.